Arkadaşlar hepinize yeni bir videoda merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan Manavgat Şelalesi'ne geldim. Size şimdi burayla ilgili küçük bilgiler vereceğim ve size burayı göstermeye çalışacağım. Burası Manavgat Şelalesi. Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunuyor. Çok güzel bir şelale arkadaşlar. Buraya gelip keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Debisi bayağı yüksek. Şuraya doğru da biraz ilerleyelim. Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan ve ilçe ile aynı ismi taşıyan Manavgat Şelalesi yetmiş sekiz kilometre uzunluğa sahip olan Manavgat Çayı üzerinde bulunan görülmeye değer güzelliklerden biridir arkadaşlar. Şelalenin çevresinde kurulu olan piknik alanları ve restoranlarda keyifli vakit geçirebilir. Aynı zamanda buradaki alabalık restoranlarında alabalık yiyebilirsiniz. Antalya'da en çok ziyaret edilen doğal alanlardan birisi olan Manavgat Şelalesi'nde seyir balkonları sayesinde bu muhteşem doğa olayını net olarak izlemeniz ve fotoğraflar çekmeniz mümkün. Manavgat Şelalesi'ne gelen nehir suları yaklaşık beş metrelik bir yükseklikten dökülür. Bu yüksekliğin az olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak suyun debisi nedeniyle ortaya çıkan görüntü ve ses inanılmaz güzelliktedir. Buradaki sesi duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Burada bulunan seyir balkonları ile şelalenin muhteşem görüntüsünü izleyebilir, harika videolar ve harika fotoğraflar çekebilirsiniz. Aynı zamanda burada böyle güzel restoranlar falan var arkadaşlar. Bu restoranlarda eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızla beraber oturarak çayınızı yudumlayabilir. Buradaki bu manzaranın keyfine bakabilirsiniz.
Bakın şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten suyun debisi çok yüksek. Allah muhafaza buraya biri düştüğü zaman var ya, alır götürür. Değil mi? Yanımda da bugün buradan <laughs> bir arkadaşım var, Hamit. Hamit beni gezdiriyor. <laughs> Hamit sağ olsun geldi. Beni aldı, abi dedi beraber gezelim dedi. Onunla beraber size buraları çekiyorum arkadaşlar.
Ya Ahmet, yazıklar olsun sana ya.
Buralarda görmüş olduğunuz restoranlarda gelip Manavgat'ın o bunaltıcı nemli havasından kurtulabilir. Buralarda keyfinize göre vakit geçirebilirsiniz. Bu arada bu çıkan ses bu canlılardan çıktı. <laughs> Merhaba. Buraya da insanlar geliyorlar arkadaşlar böyle serinlemek için. Ayaklarını böyle soyuyorlar. Çoraplarını falan çıkarıyorlar. Burada bayağı güzel böyle bir keyif yapıyorlar, serinliyorlar. Suyu bayağı soğukmuş. Ama tehlikeli tabii. Çünkü suyun debisi bayağı yüksek. Allah muhafaza alır götürür. Şöyle biraz daha ileri doğru gidelim. Burada da mesela böyle bir çay bahçesi var. Yani buradaki çay bahçelerinde insanlar gelip burada genellikle oturuyorlar. Bu sıcak yaz günlerinde buralarda keyiflerine göre takılıyorlar. <laughs> Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman burayı güzel bir hale getirmişler. Çok iyi yapmışlar. Otopark e, falan da var burada. Yani araç park etme derdinden kurtulmuş oluyorsunuz. Arabanızı hemen girişin oraya park ediyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, biletinizi alıyorsunuz. Kaç paraydı bilet? yedi, yedi T L. Öğrenci üç lira, yetişkin ise yedi lira vererek buraya giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hoş, iyi düzenlenmiş. Bakın mesela böyle yönlendirme tabelaları falan da yapmışlar. Hani en azından buraya geldiğinizde rahatça istediğiniz yere gidebilirsiniz. Yönünüzü bulabilirsiniz. Zaten küçük bir yer. Burada da isterseniz gelip oturuyorsunuz. Buradaki balıklara masaj yaptırıyorsunuz. Onlar böyle sizin ayaklarınızdan küçük küçük parçalar kopararak yiyorlar. Bu şekilde tedavi oluyorsunuz. Bildiğim kadarıyla herhalde sedef hastalığını falan iyi geliyordu diye biliyorum. Hoş, güzel yapmışlar. Burada da mesela böyle cam ürünleri falan var. Muhtemelen beyefendi kendisi yapıyor şu an. Bugün bu arada cuma günü Kur'an-ı Kerim okuyor. Allah kabul etsin. Gidelim. Biz de camiye doğru gidelim. Kaç dakika kaldı cuma namazına?
Bir on beş yirmi dakikamız var.
Ha, yirmi dakikada ancak abi abdest abdest. Evet. Burada da böyle bir kebap dükkanı falan var. Zaten dediğim gibi arkadaşlar böyle yönlendirme tabelaları sayesinde gideceğiniz yerleri çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bakın buranın otoparkı hemen sol ve sağ tarafta. Şuradaki, şurada bakın parmağımla gösteriyorum. Oradan giriş yapıyorsunuz. Biletlerinizi alıyorsunuz. Oradaki turnikelerden içeriye giriş yapabiliyorsunuz. Hemen karşısında zaten bir tane benzin istasyonu var. Taksi durağı var bir de şurada. Buranın otoparkı hemen sağ taraf ve sol taraf arkadaşlar. Buyurun. Burası arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de size Manavgat Şelalesi'ni göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.